Of ya, bu doktordan gerçekten bıktım ya. Kendini çok bir şey sanıyor. Allah'ım yarabbim, ben çırak mıyım? Beni götürüp marketten sandviç aldırıyor ya. Hayret bir şey. Bıktım vallahi istifa. Ay buradaymış. Merhaba doktor bey.
Merhaba kızım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim doktor bey, siz?
Ben de iyiyim. Yalnız biliyor musun ben kendime ne yaptım biliyor musun? Bir aşı vurdum ve köpekler gibi artık çok iyi duyabiliyorum. Dışarıdaki bütün laflarını duydum.
Ne? Ay doktor bey gerçekten, ama bir şey söyleyeceğim. Beni yani bu tarz şeylere yollamasınız. Hani ben hemşireyim ya yani. Şurada ne bileyim bekçiye falan söyleseniz bu tarz dertlerinizi olmuyor mu?
Hayır. Sen yapacaksın. Sen daha yeni hemşire oldun. Ne? Hemen öyle bakayım ben ne ameliyatlara falan girmeler, neşter uzatmalar. Benim terimi bile silemezsin sen benim. Popomdaki teri bile sildirmem sana daha.
Ya ne biçim terbiyesiz konuşuyorsunuz? Al işte ben yerim o zaman.
Lan!
Yiyorum.
Lan o benim de. Lan!
Yiyorum, bana ne? Ne gıcık bir şeymiş.
Kızım gel tamam gel. Gel tamam gel Allah'ım yarabbim.
Tamam al al al.
Uc, ucundan ver de yiyeyim ben de.
Yemek istiyor musun hala?
Vermiyorsun ki.
Al ya.
Tamam ha. Aferin eyvallah. Ya bu ne ısırılmış. Nam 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 nam.
Isırılmış da olabilir. Bir lokmalık kalmıştı. Onu yedin işte.
Neyse kızım bak şimdi. Bizim hastalarımız gelecek bugün. Onlarla ilgilenmeni istiyorum. Ameliyathaneye getir. Sorunlarını çözelim. Tamam mı? Paralarını da alalım. Hadi bakayım.
Tamam doktor bey, hiç merak etmeyin. Ben şurada bekleyeyim de. Aa merhaba, hoş geldiniz beyefendi. Buyurun böyle.
İyi günler, iyi günler. Benim bir randevum vardı da.
Ne olacaktı acaba, derdiniz neydi? Ben hemen yazayım şuraya. Çık çık çık.
Bu kurabiye kaldı. Yarım kurabiye, yarım insan.
Aa. Aa evet, çok kötü görünüyorsunuz. Bir de kurabiye gibi kokuyorsunuz.
Evet.
Ay yesim geldi bir an. Şimdi öncelikle bizim Namık Hoca'nın biliyorsunuz ki Namık Hoca'ya geldiniz herhalde. Zaten tek doktorumuz o. Ondan sonra muayene ücreti 10.000 liradan başlıyor.
Evet, evet.
Bunu biliyorsunuzdur herhalde buraya geldiğinize göre. Özel bir hastane olduğumuz için.
Özel de bu kadar da bize mi özel yani <chuckles> bir tek?
Ya tabii sizden aldığımız parayla geçiniyoruz bayağı bir.
Bu 11
Sonuçta kazıklıyoruz yani sizi. 10.000 lira verebilecek misiniz?
Yalnız yalnız benim bir sigortam vardı da Hayat Aksa diye.
Verebileceksiniz, beni oyalamayın. Ha, bakayım bir.
Oradan şey yapabilir misiniz?
Bakıyorum, Hayat Aksay ile bir anlaşmamız var mı?
Vardır %100.
Aa, Hayat Akmasay'la varmış. O var mıydı sizde? Çünkü bizde Hayat Akmasay'la bir anlaşmamız var ama Hayat Aksay'la yok.
Allah Allah olması lazım. Ben internette araştırdıydım ya.
Aa tamam gördüm şimdi. Evet. Size birazcık anlaşmalı olarak indirim yapabiliyoruz. %2 indirimimiz var.
Ne zarar neresinden şey yaparsa koparsa kârdır.
Aynen.
Ne kadar oluyor?
9000, 9900.
%2.
%2 9900 mü oluyor?
Evet, size de hadi ben de indireyim 9800.
Teşekkür ederim. Ne kadar kibarsınız. Fiş almasak?
Fişi almasanız da hala 9800. <laughs>
Teşekkürler. Ben o zaman doktor nerede? Ben parasını vereyim size.
Tamam, verin böyle. Çıktı. Hah, tamam. Böyle buyurun, ben sizi doktora götüreyim.
Şöyle.
Şöyle.
Merhabalar.
Şöyle buyurun. Doktor bey.
Nerede?
Burada burada. Ha. Doktor bey.
Ha.
Efendim kızım, efendim, efendim.
Yarı insan, yarı hayvanus, yarı şeyli kurabiyeli.
Hayvan mu? Kurabiyeyim ya.
Pardon, kurabiyeli insan geldi.
Kurabiyeli insan mı? Hmm.
Tabii tabii. Ha, yemeyin ama.
Çok da güzel kokuyor ha. Fırından yeni çıkmış gibi bu. Nelisin kardeşim sen? Neli kurabiye bu? Limonlu?
Yok ya, limonlu değil, havuçlu.
Oo, iyi gider.
Havuç, ay havuç da hiç sevmem ben. Ben sevmem kızım.
Ben çok severim.
Neyse gelin şöyle bir muayene edelim size. Buyurun yatırın kendinize.
Yatırayım mı?
Yatırın yatırın kendinizi şuraya.
Yatalım. Heh, evet yatalım. Yatmayı biliyoruz değil mi?
Hı, evet.
<chuckles>
Adam oradan oraya uçtu. Kardeşim uyumuyoruz. Muayene edeceğim sizi.
Maalesef böyle yatırıyor yani.
Hmm, burada muayene edemedim. Pardon dur şuradan edeyim.
Sırtımı herhâlde şey.
Arkadan bir bakmam lazım size.
Ay arkadan yalnız popodan bir iğne olabilir hanım beyefendi.
Hmm.
Canınız acımasın. Dikkat edin.
Neden ki? Koldan olmuyor mu?
Yok, biz popodan yapıyoruz.
Şimdi
Popo görmeyi severiz.
şimdi şöyle bir şey var. Hemşire kızım bir gel bir. Ben çözdüm bunun şeyini.
Gelin.
Ya, özel konuşmamız lazım. Çok özel bir durum.
Tabii. Çok özel bir durum.
Şimdi anladığım kadarıyla bu kurabiye olmuş.
Evet. Çok iyi anlamışsınız.
Bunu
Yani bunu bir bakışta nasıl anladınız doktor bey? Ben anlamıyorum yani. Siz kaç sene okudunuz? Ben gerçekten hiç anlayamıyorum sizi.
ben çok okudum kızım. Ben neler çektim bilmiyorsun sen. Şimdi bu kurabiye olduğu için bunu küçük parçalara bölüp bizim kantinde satalım hastalara.
Hı hı. Evet.
Ondan da bir para kazanırız. Bu sadece kafasıyla yok ya ne gerek.
İyi de bu adamı iyileştirmeyeceğiz mi?
Kafasını işte kafasıyla göndeririz. Kafası dönüşmemiş.
Ya of doktor bey ya. Önce bir nasıl olduğunu öğrensek. Ne olmuş da bu adam bu hale gelmiş bir öğrenelim. Ondan sonra.
Bence Allah belasını vermiş o yüzden.
Of doktor bey. Ben miyim doktor, siz misiniz, ben anlamadım. Beyefendi.
Evladım sana ne oldu?
Ay.
Evladım ne oldu sana? Anlat derdini nasıl oldu?
Ha. Ya bir gün annemin kurabiyesini yiyordum.
Evet.
Birazcık abartmışım, fazla yemişim.
Bak işte.
Hepsini yemişim.
Yok ha.
Analar canım analar.
Hepsini yiyince kurabiye mi oldunuz?
Abi fazla yiyince yavaş yavaş kurabiye sarmaya başladı vücudumu. En son kafam kaldı. Artık korktum ben de geldim.
İyi bari onu bırakmışsınız.
Evet.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Tuvaletinizi nasıl yapıyorsunuz? Kurabiye olarak mı çıkıyor yoksa normal mi?
Damla çikolatalı çıkıyor.
Oo!
Oo bir şey diyeyim mi?
Çok fena durumdayız.
Bir şey diyeyim mi hemşire hanım? Bu bence var ya altın yumurtlayan yumurta. Biz bunu çikolatacılara satalım. Büyük para kazanırız ha.
Ya
Vallahi diyorum.
Yapmayın, yapmayın doktor bey. Siz tedavi edin. Hipokrat yemini ne oldu?
evet.
Ne yemini?
Ne yemin ettiniz?
Ne yemini?
Hipokrat.
Ya hiç o bende yok ya. Ben normal böyle ortada yemin ettim. Çıktım böyle dağlara. Yemin ediyorum doktorum dedim. Herkes inandı.
Tövbe estağfurullah doktor bey, size yani 9000 lira verdi beyefendi düzelmek için.
Ya Allah.
Lütfen birazcık professional.
Oo, o kadar verdi mi ya?
Evet evet.
<chuckles> Maalesef.
Tamam peki o zaman evladım. Madem öyle sana bir aşı yapacağım, tamam mı? Bu aşı ya düzeltecek seni ya komple insan olacaksın ya komple kurabiye işi olacaksın.
Hı.
Kurabiş, tamam mı?
Kurabiş mi?
Evet, kurabiş işte. Yani kurabiye olacaksın işte komple.
Allah.
Ya kurabiye ya insan olacaksın. İkisinden biri yani %50 %50. Kabul ediyor musun?
Ya doktor bey yani bunun böyle daha şey yok mu ya? Bir oranı arttıramıyor muyuz?
Yok kardeşim yani. Ya böyle kalırsın ya da tümden kurabiye ya da tümden insan. Kabul et.
Ya vallahi bir çözümü varsa kabul ediyorum ya.
Tamam o zaman kızım aşıyı getirelim.
Tamam hadi o zaman.
Getir aşı.
Tabii ben hemen getiriyorum aşıyı. Getirdim doktor bey, getirdim, buyurun.
Heh, alayım onu ben senden. Alayım.
Şöyle vereyim doktor bey.
Şimdi bu aşının içine biraz musluk suyu koyalım. Çıp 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 çıp. Biraz şurada tuvalete gideceğim bir saniye. Çiş.
Oha.
Biraz şuradan bilgisayardan bakayım, bir video izleyeyim. Aa, komikli videolar. <laughs> Ha, çok komik.
Bir dakika.
Şuradan dosyalara bakayım. Sağ dosyalar.
Yalnız ben bunları duyuyorum ya hemşire hanım.
Dosyaları okuyorum. Çok güzel dosyalar. Bütün hastalar ölmüş. Tamam.
Aa,
Okey. Hazır mısınız?
Allah'ım.
Ben çok hazır değilim ya. Ben korkmaya başladım.
Tamam. Arkamızı dönelim.
Merak etmeyin, düzeleceksiniz.
Arkamı dönmesem size çok
Şurada şöyle oturun.
Dön dön arkamı.
güvenemiyorum.
Şurada şöyle yatın lütfen. Merak etmeyin, biz her şeyi halledeceğiz.
Hemşire hanım, terimi siler misiniz? Çok heyecan yaptım.
Allah'ım yarabbim. Çıp çıp çıp.
Hayır hayır, arkadan, arkadakini.
Ay, poponuzdan mı terlediniz?
Tabii tabii.
Aa, kokuyor. Çıp çıp çıp. Tamam, bitti.
Hazır mısınız? Hazır mısınız Samet Bey?
O hissettim o kokuyu ya. Kokunun tadı vardı ya.
Geliyor, geliyor. Allah! Kafasına vuruyorum. Al, al. İnsan ol artık.
A!
Artık insan ol oğlum, yeter.
A! <chuckles>
Allah! İnsan ol lan hayvan oğlu. Ha. Aha, bu kadar yani.
Bu kadar yani. Sizden bu kadar. %50.
%50 bence iyi gibi yani.
Yani o.
Prense dönüştü. Birazcık böyle bir daha güzel oldu.
Ya ya kış var ya montumu giydim de şey yaptım.
Kaslandı adam. Tamam tamam.
He.
Normalde montluydum.
He.
Verdiğiniz paraya değdiğini düşünüyorum beyefendi. Çıkabilirsiniz yani. İyileşti.
Bunun başka şey yok mu? Yani ilaç milaç alacak mıyım?
Yok yok, gerek yok. Kurabiye yeme, tamam mı? Bir de bol bol damla çikolata çıkarsa onları bir kavanoza koy, bana gönder, ben yerim.
Ah,
Aa!
tamam. Getirdiğim vardı yanımda bir tane kavanoz.
Aa, olur olur, alırım alırım. Alırım. Bırak da siz şeye bırakın.
Doktor bey ne yapıyorsunuz? O poposundan çıkıyor.
Şuradan vereyim size buyurun alın.
Teşekkür ederim. Evet. Oo, bayağı da çok vermiş hayvanat. Helal olsun be.
Evet evet.
Günde kaç kere yapıyorsunuz siz bu işi? Beyefendi bayağı bir çıkmış. Neyse. Hadi ben sizi uğurlayayım beyefendi.
Allah.
Şöyle gelin buyurun.
Tamam, teşekkür ederim.
Gelin.
Ne demek ne demek.
Gelin böyle.
Allah razı olsun. Allah tuttuğunuz altın size.
Hoşçakalın.
Allah ne muradınız.
Ay sağ olun sağ olun. Evet.
Kızım al şunu bir yere koy.
Efendim.
Gözünü seveyim. Bak ne kadar güzel. Yemin ederim damla çikolata.
Ya tamam doktor bey.
Hala bunu içtim yanlışlıkla. <laughs>
Aa, kafanız doktor bey.
Ana.
Kafanız büyüdü, Allah cızırtınızı cırtlamasın ya. İçerseniz işte o kadar yemeği yerseniz kakayı böyle olur.
Aa, haklısın kızım. Neyse ben şu Johnny ile konuşacağım. Johnny benim cebimdeki fare. Johnny nasılsın lan, iyi misin? Ha?
Ya bakayım.
İyiyim baba. Ben de artık insan olmak istiyorum. Önceden insandım. İnsanlar beni görünce tanımıyor artık. Ulan Johnny. Seni insan yapacağım tekrar. Johnny ben fare yaptım da.
Tamam tamam doktor bey. Doktor bey gidin artık yerinize, hadi deli muamelesi göreceksiniz birazdan yakında yani gidin.
Johnny! Yerim seni.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu doktorla uğraşmak var ya her şeyden daha zor ya. Evet, sıradaki hastayı alabilirim.
Doktor beyle randevum vardı.
Neydi hastalığınız? Ben yazayım şuraya. Çık çık çık.
Çok özel bir durum. İçeride anlatsam olur mu acaba?
Aa, tamam. O zaman ücretinizi biliyorsunuzdur herhalde. Bu durumun ücreti yaklaşık 20 bin lira.
Az önceki de 9.999 demiştiniz hemşire hanım.
Ama yani sizinki daha farklı görünüyor. Daha kötü durumdasınız hanımefendi. 20 bin lira veriyorsanız verin.
Peki,
Sigortanız var mı? Anladım.
peki hemşire hanım. Parayı veriyorum, buyurun. Çıkın.
Tamam, ben size 15'e indiriyorum.
Bu,
Çık çık çık. Tamam, 15'e indirdim ama yalnız şuradaki evrakları imzalayın. Öleceğinize dair yani kurtaramazsak ölmeyi onaylıyorum diyeceksiniz. Ben ölebilirim yani, onaylıyorum bunu. Sorumluluk kabul etmiyoruz çünkü. Ucuz.
peki ben zaten ölmüşüm. Görmüyor musunuz hemşire hanım?
Anlıyorum. Tamam, gelin böyle. Böyle gelin hanımefendi. Ben sizi hemen doktora götüreyim. Doktor bey. Doktor bey ya kalkın. Doktor bey. Ah!
Ay pardon kızım. Ne oluyor?
<laughs> Of ya, bir suratıma pırtlatmadı eksikti doktorun. Yeni hastamız, yeni hastamız doktor bey.
Kızım ne oldu? Eski hastamıza ne oldu?
Doktor bey,
Gitti, iyileşti ya.
Ha. Merhaba, merhaba poşet kafa. Johnny'ye selam ver önce. Johnny benim cebimdeki fare.
merhaba Coru kardeş. Doktor bey, benim bir maruzatım vardı.
Merhaba abla.
Doktor bey, benim durumum çok kötü, çok hastayım.
Ne oldu sana? Anlat bakayım. Ne oldu? Ne oldu kızım buna? Hemşire ne oldu hemşik?
Ama kimseye söylemeyin sakın. Herkes benimle dalga geçiyor. O yüzden böyle geldim. Çok mağdurum.
Ha.
Hiç saçım çıkmıyor.
Ya
Kelim ve herkes bana keltoş baba koş kafama vuruyorlar.
Allah Allah. Ben Fero'yla bir akrabalığın var mı?
Kafanızda bir şey var ama.
Ama bu
Ben Fero'yla bir akrabalığı var mı acaba?
Olabilir galiba. Doktor bey acilen bir şey yapmanız lazım bana.
Tamam. Hanımefendi şöyle yatın siz. Şöyle yatın buraya. Doktor bey sizin icabınıza bakacaktır eminim. Evet doktor bey.
Ben şimdi hemen çözeceğim bunu. Bir dakika. İnternet.
Önce bilgisayarı açmanız lazım. Ben açayım mı?
Ha, pardon, özür dilerim. Steam'e giriyorum. Counter CSGO. Oo. Ne kapışıyoruz ama ha, görüyor musun?
Ya doktor bey. Kapat şu bilgisayarı. Ne yapıyorsunuz ya? Hasta bekliyor. Hasta saçı yokmuş kadının.
Ya sen niye kapattın? Rekabetçi girmiştim ya. Arkadaşlarımı yalnız bıraktım oyunda.
Ya saçı yokmuş kadının diyorum. Gidin saç çıkarın.
Saç mı
Gidin.
Doktor bey lütfen.
çıkartayım?
Doktor bey yardım edin doktor bey. Çok mağdurum.
Keltoş babana koş diye vuruyorlarmış kadının kafasına.
Kafama kafama vuruyorlar doktor bey lütfen.
Tamam tamam, çözeceğiz çözeceğiz çözeceğiz. Kızım gel buraya. Gel benimle. Gel, ben şimdi çözeceğim.
Geldim. Ay inşallah poposundan çıkmaz kadının saç. Evet.
Burada bekle. Burada bir tane bekle.
Burada bekliyorum. Bir saniye. Aa! Ne yaptı bu be?
Evet. Şimdi kızım gelebilirsin, buyur.
Geliyorum. Evet.
Bak bu hamburgeri, bu sandviç özel tasarlandı.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu biraz önce poponuzdan mı çıkardınız?
Bunu
Yemiştiniz.
ama bak eksiksiz çıkardım yani, bu özel bir yetenek. Anlıyor musun?
Evet gerçekten eksiksiz. Benim yediğim parçalar bile tamamlanmış. Onu nasıl yaptınız anlamadım. Neyse.
Evet, çok mantıklı. Evet, bunu al şimdi onun ağzına sok, tamam mı? Ondan sonra her şey düzelecek.
Doktor bey ben bunu veremem ya. Doktor olan sizsiniz.
Kızım sen ver, sen bana güven. Normale dövülecek bu, olacak, düzelecek yani. Hepsi hop, gel gel kadar.
Of. Of. Vereyim de kurtulayım.
Kızım şimdi bak ama çok önemli. Doktorluğun işte simgesi burada yazılıyor. Sen bunu verirken ben alkışlayacağım, tamam mı? Çok önemli. Alkışladığım anda hastalık uzaklaşıp kaçacak bundan. Hadi bakayım.
Aa.
Saçı çıkacak.
Tamam.
Lütfen yardım edin. Lütfen doktor bey.
Hadi çıkabilirsin.
Hanımefendi.
Saçın çıksın.
Hanımefendi ben şimdi size bu sandviçi vereceğim. Bunu yiyince düzelecekmişsiniz öyle diyor doktor bey. Yani ben pek tabii inanamadım bu duruma ama gene de buyurun.
Tamam.
Tabii.
Verin lütfen.
Verdim.
Evet. Duygu Hanım siz de alkışlayın. Siz de alkışlayın. Çok önemli. Aynı anda alkışlıyoruz.
Tabii ben de alkışlayayım. Allah'ım ne manyaklara denk geldim.
Saçlar çıksın.
Ay!
Saçlar çıksın.
Saçlar çıksın.
Çıka çıka şu kadar çıktı kafama bakın ya. Rezil oldum
Bakayım.
Anam bu ne lan?
yine. Kafamın arkasında ben kadar bir şey çıktı.
Saçlar
Bakayım.
Bakın.
çıksın.
Doktor bey.
Çıksın gitsin. Saçlar çıksın. Kel görünsün.
Doktor bey.
Doktor bey ne yaptınız ya? 2 direm saçı kalmış. Üflesem o da uçacak.
La şaka yaptım. Şaka şaka, tamam bak ben sana çözümü buldum. Bak şimdi sana ben dur bir dakika, şurada dolaptaydı. Nerede, şu dolapta mıydı? Bir dakika, şu dolapta mıydı? Bakayım ha, CSGO'da. Aa yenilmişiz ya. Aa şu dolapta. Al kızım bu peruğu kullan. Al al canım. Bu peruğu kullan. Tak kafana peruğu.
Beni doktor bey.
Tak kafana peruğu.
Doktor bey emin misiniz?
Tak tak sen eminim. Heh.
Taktım.
Aa!
Heh.
Doktor bey bu bir de benzedim ama.
Ya benim çok sevdiğim bir YouTuber var.
Daha bu bizim Samet'e benzemiş.
Evet çok sevdiğim bir YouTuber ona benziyor.
Doktor bey teşekkür ederim. En azından kel değilim artık. Teşekkür ederim.
Aynen.
Teşekkürler.
Rica ederim kızım çözdük olayı.
Teşekkürler hemşire hanım. Hoşça kalın.
Ben sizi götüreyim buyurun. Artık size keltoş babana koş demeyecekler. Memnunsunuzdur umarım.
Hemşire.
Efendim.
Hemşik bir gel bakayım.
Teşekkürler.
Hemşik.
Ya Allah'ım. Efendim efendim söyleyin doktor bey.
Sen bundan kaç para aldın?
Bundan 15.000 lira aldım. Bir de imza attırdım.
Hmm.
Ölmeye dair. Ölürseniz bizden değildir imzası.
Ha. Tamam şey diyecektim. Ben Peru'yu 200 liraya aldım da neyse tamam. Zararda değiliz ya. Tamam güzel güzel.
Zararda değilsiniz.
Hastane süper istiyor.
Fazlasıyla kârdasınız. Neyse bakayım sıradaki hasta gelecek mi?
Evet.
Ne zaman gelecek bu randevusunu geçirdi ya. Fazladan para bindireceğim bak. Ay ne güzel de bir gün ya bugün. Sıradaki hasta ne zaman? Ay bu kim be?
Merhaba, merhabalar, merhabalar.
Merhaba. Ölü ölmüş. Merhaba.
Yok, yok hanım kızım. Benim bir mazuretim vardı. Ben
Sizin hala bir maruzatınız var mı? Yani siz yaşıyor musunuz ki anlamadım neyse.
de onu şey yapıyorum. Ölemiyorum bir türlü.
Aa, tüh.
Evet.
Tamam ben bu konuyla ilgili size beleş yaptıracağım. Bu konu çünkü çok önemli bir konu. Ayrıca çok zevkli de bir konu. Ben şimdi hemen sizi doktora götüreyim beyefendi. Buyurun gelin böyle. Buyurun gelin.
Tamam.
Doktor bey.
Kızım yan odadayım. Gel gel diğer odadayım.
Dur diğer odadaymış doktor bey. Bir saniye gideyim ben.
Ben geleyim mi? Yavrum beni çok yorma ama.
Lan burada değilsiniz doktor bey. Neredesiniz?
Kızım diğer odadaydım. Şaka yaptım. <laughs> Sen de hemen inanıyorsun ha.
Hangi diğer oda? Hangi diğer odadasınız? Ay tövbe estağfurullah ya.
Kızım Allah'ım ya. Ben senin arkanda yaşıyordum. Buradaydım. Bu görmedin sen beni.
Yalana bak yalana. Neyse.
Ana bu ne lan? Ölmüş bu. Gömeni yok.
Doktor bey bu hastamızın sorunu şu. Ölemiyormuş.
Kardeşim niye ölemiyorsun? Ağzını burnunu kırayım mı? Öl artık.
Oğlum ben ölemiyorum işte. Sorunum bu. Ölmek istiyorum ama ölemiyorum.
Doktor bey bir fikrim var.
Ben çözdüm durumunu. Evet. Buyurun söyleyin Buse Hanım.
Bence arabayla dışarıda üstünden geçelim ölür.
Mantıklı. Bir geçin bakayım ölecek mi?
Gelin böyle. Evet beyefendi. Şimdi siz tam karşıma durun. Ben arabama binip sizin üstünüzden geçeceğim. Mutlaka ölürsünüz. Yani bunda ölmeyen bir insan görmedim ben daha önce. Ölmeniz gerekiyor.
İnşallah.
Buse Hanım. Buse Hanım.
İnşallah. İnşallah.
Efendim?
Buse Hanım. Eğer ölmezse benim bir fikrim var. Siz bir geçin bakalım.
Nedir? Tamam.
Bir de deneriz. Olmazsa.
Tamam çekilin doktor bey, sonra size çakacağım yoksa.
Evet.
Hadi kızım yapabilirsin.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika durun. Bir dakika az daha beni öldürdün kızım.
Ya çıkın.
Ne yapıyorsun?
Çıksanıza doktor bey, hızlıca geçmem gerekiyor. 1, 2, 3.
Tamam git açık yere.
Öldü mü?
Lan!
Yok ölmedim, hatta arabanın içine girdim.
Lan ölmedi.
Arabaya bindi.
Bizimle yaşıyor hala.
Yok işte ölemiyorum.
Bakın ben çözdüm sorunu. Tekrar binin Buse Hanım arabaya.
Tabii. Bineyim.
Binin. Samet Bey burada durun yine. Buse Hanım azıcık geriye gidin. Gidin gidin.
Oğlum ismimi nereden biliyorsun oğlum? Allah Allah, ismimi bile söylemedim.
Kemik Bey. Azıcık daha geri gidin Buse Hanım. Bu ne böyle? Buradan koyunca ölür mü? Tam bir koyacaksın, tamam mı?
Tamam gittim. Hı.
Hazır mısınız Samet Bey? Ölüyorsunuz %100. Ben çözdüm olayı. Evet.
Maşallah.
Gönderin gelsin.
1, 2, 3.
İleri görüşlü doktor.
Esselatu esselam.
Yok. <clears throat>
Ya bunu Allah kabul etmiyor. Ne günah işlediniz acaba?
Toprak kabul etmiyor kızım beni.
Kardeşim.
<laughs> Kabul et.
Seni gerçekten her şeyi kusuyor.
Ne günah işlediniz?
Toprak kusuyor seni. Öbür taraf istemiyor. Nasıl bir şeysin sen?
Bilemiyorum. Birisinin hakkını mı yedim, ne yaptım anlamıyorum. Ölemiyorum. 2000 yıldır ölemiyorum.
Buse Hanım bunun bir sıkıntısı var. 2000 senedir ölemiyormuş. Ne yapacağız biz şimdi ben?
Evet doktor bey, duydum.
Ben çözemedim bunu.
Yani ne bileyim, şununla mı çaksam bir tane beynine doğru? Ölür mü?
Beynine bir bozuk açacak kesin ölür ya.
Çak kızım, ölmem.
Dur bakayım, çakayım.
Ölmüyorum işte, ölsem.
Ay, şöyle çakamadım.
Kızım az.
Aa!
<laughs> Ne yapıyorsun kızım?
Buse Hanım ne yapıyorsun? Kendini öldüreceksin.
Ben ölüyordum ya. Bu adam ne yaptıysa ölemiyor beyefendi yani. Gerçekten anlamıyorum. Neyse şurada zehirli bir tane içecek vardı. Geçen seneden kalmış.
Lan!
Şunu vereyim.
İşte.
Ay!
İşte.
Kendini içiyor. Kızım
İşte.
Yanlışlıkla.
kus kus. Kus lan kus çabuk.
Git.
Kustum tamam. Ay yanlışlıkla ben içtim sizin yüzünüzden ya. Buyurun size şöyle vereyim ben bunu.
Kendini öldürecek.
Alın.
Kızım yok yok, mide yok, görmüyor musun? İçsem de ölemiyorum.
Aynen nereden akacak gidecek?
Belki olsun kemikleriniz belki kemikleri gider ya.
Bak. Yok olmuyor bak.
Allah Allah. Bu adam nasıl yaşıyor zaten anlamıyorum. İçinde hiçbir organ kalmamış ki.
Oh, ölmüşlere değsin kızım, sağ ol.
Bir yöntem buldum doktor bey. Hep beraber şu hastanenin tepesine çıkıp bu adamı aşağı atalım.
Ne yapıyorsun? Kızım.
Denemedim mi sanıyorsun?
Kızım ölmez bu böyle. Bak bunun bir sorunu var. Bunun sıkıntısı. Öbür taraftan kabul görmüyor. Ben şimdi öbür tarafa bir bağlanacağım. 2 saniye verin.
Tabii.
Tıt.
Oha, diğer tarafı arıyor telefonla.
Tıt. Alo.
Hangi uydu bağlıyor ki?
Öbür taraf mı?
Tesla herhalde.
Evet. Öbür taraf burası. Siz bu adamı niye almıyorsunuz? Kontenjan doldu. Ha, kontenjan doldu diye bir şey mi olur? Birini buraya gönderin, normal bir insanı. Kemik kalmış burada. Birini gönderin, bunu alın. Tamam alıyoruz peki doktor bey. Tamam kapat kapat yazıyor. Öbür taraf çok uzak.
Doktor bey anlaşma oldu mu?
Tamam. Oldu oldu. Kontenjan açığı yokmuş kardeşim, o yüzden bekliyormuşsun.
Yani hep birisi ölüyor, senin kontenjan ona geçiyor. Yapacak bir şey yok. Biz ayarlıyoruz dedi şimdi bakalım. Tamam, bunu öldürebiliriz artık. Ne verelim buna?
Ne?
Bence doktor bey bakın benim bir fikrim daha var. Bence bu adam bir iyilik yapsın. Mesela gidip bir şey yapsın ya. Ne yapsın?
Tamam, bir <laughs>
Fikri varmış. <laughs> Hakikaten bir fikri varmış.
aklı var da fikri yok. Dur. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? İskelet Bey.
Doktor bey, doktor bey durun. Buldum. Bence gidip bu adam şuradaki Noel Babiş'le konuşsun. Onun gönlünü kırmış daha önce. Gönlünü alsın.
Ne ara kırmış?
Cennetteki yeri açılır. Ben öğrendim, kırmış Noel Baba'nın gönlünü. Hediyesini almamış
Tamam o zaman. Tamam.
Hadi gidelim o zaman.
yılbaşında.
Bir arkanı dön kardeşim. Bir arkanı dön. Şöyle poposuna bir C4 bağlıyorum. Çık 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 çık. Kardeşim iyiliği yaptığın anda patlatacağım, tamam mı? Bak cennete gitme garantili, hadi.
Hadi koş.
Tamam.
Gel şurada Noel Babiş'le konuş. Bu işi hallet artık. Bu görevini yap.
Ulan koskoca Noel Babiş, sana çok kötülük yaptım.
İyiliğini yap hadi.
Kışları seni hiç sevmedim. Hakkını helal et bana.
<laughs> Çok üzgünüm oğlum. Beni çok üzdün zamanında.
Evet.
Senin yüzünden kimseye hediye dağıtmak istemedim.
Ben patlatıyorum.
Ama seni affediyorum.
Patlatıyorum ben.
Affediyor musun beni? Allah senden razı olsun.
Patlat, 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 pat. Aha gitti adam. Aha gitti adam. Vallahi adamı cennete gönderdik.
Ya işte ben böyle bir doktorum ya. Her şeyi çözüyorum. Hadi görüşürüz.
Doktor bey çok yoruldum ben bu işlerden gerçekten. Bugünlük bu kadar yeter mi acaba?
Yeter yeter. Yarın tekrar çalışırız kızım.
Tamam doktor bey, ben eve gidiyorum. Siz de götüreyim mi eve?
Yok ben burada yatıp kalkıyorum, bilmiyor musun?
Nasıl ya, sizin eviniz yok mu doktor bey? Doktor bey bu arada sizin belgeniz falan yok mu ya? Hiç ben belge falan görmedim sizde.
Aa, kızım yani oraları niye karıştırıyorsun? Sen eve gitmiyor muydun ya?
Yani eve gideceğim ama ben gerçekten ya içimde bir his var yani, böyle kötü bir his. Biz para alıyoruz bu kadar insandan. Siz hiç iyileştirmiyorsunuz. Bir kaka yedirdiniz, bir çiş içirdiniz, milletin ağzını yüzünü patlattınız, birini öldürdünüz.
Hmm.
Ben anlamadım hiçbir şey ya.
Ya şurada bir mezuniyet belgem olacaktı. Dur bakayım.
Bakalım. Dur ben de geleyim. Nerede beyefendi? Nerede doktor bey?
Aa, CSGO'da kaybetmişiz ya. Gördün mü bak.
Doktor bey CSGO'yu sormuyorum size. Mezuniyet belgesini soruyorum.
Dur bakayım şurada bir yerde olacaktı.
Yokmuş.
Nasıl yokmuş? Ne demek yokmuş? Siz doktor değil misiniz?
Hayır, ben doktor değilim. Değilim, ben sadece doktor olmak isteyen ama hiçbir zaman olamamış bir insanım.
Ya nasıl olur? Bu kadar insan dolandırdık mı biz?
Ya şimdi öyle deme, bir sürü para kazandık. Bak sana da biraz veririm.
Ya inanmıyorum ya, dolandırıcıymışsınız siz. Ben bir daha size güvenmem hayatta. Hayret bir şey ya.
Kaç kişi diyorum iyileştirdim, haberin var mı?
Ne iyileştirmesi? Adamı gözümün önünde öldürdünüz. C4 takıp patlattınız adamı. Ne biçim iyileştirme bu? Öbür dünyaya gönderdiniz.
Acılarından kurtuldu. Acılarından.
Acıları yoktu, acı oluştu adamda. Acılarını daha çok acı eklediniz ya, inanamıyorum. Ben istifa ediyorum zaten, beni işe aldığınızda şüphelenmeliydim. Bu kadar maaşa bu yani çalışma olmaz. Ben gidiyorum, ne yapıyorsanız yapın. Polisi de arayacağım, sizi gelsin alsın.
Hayır gitme.
Bu ne biçim iştir ya? Kardeşim kaç Duygu ya. Kaç kurtul bu adam, ne biçim bir adammış, ne biçim doktormuş ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hikayemizi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoş.